İmanın kabul şartları nelerdir? İnternet, sosyal medya ve iletişimin çok hızlı olduğu bu çağda küfre, şirke, enaniyete, kibire ve ucbe düşmeden hakiki imanı korumak çok zordur. Küfre ve şirke düşen bir kimsenin bütün yaptığı ibadetler iptal olur. Allah katında hiçbir değeri kalmaz. Demek ki en önemli görevimiz doğru ve kuvvetli imana sahip olmamızdır. Bunun için ilim, ihlas ve amel lazımdır. Rabbimiz bizi uyarıyor. Ey iman edenler! Allah'a itaat edin. Peygambere de itaat edin. Küfür, şirk ve nifak gibi şeylerle amellerinizi boşa çıkartmayın. Amener Resulü yani Bakara suresi iki yüz seksen beşinci ayette inanılması gereken altı iman esasını anlatmaktadır. Hazreti Cebrail aleyhisselam bir gün Peygamber Efendimiz'e gelerek iman nedir diye sordu. Allah'ın Resulü şöyle cevap verdi. Yüce Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, hayrın ve şerrin Allah tarafından yaratıldığına iman etmendir. İmanın Allah Teala tarafından kabul edilmesi için bazı şartlar vardır. Birincisi, imanın altı şartı vardır. Bu şartların bir de içerikleri vardır. Mesela ahiret denince kabir hayatı, ikinci diriliş, hesap, mizan, cennet ve cehennem gibi Kur'an ve sahih sünnetin haber verdiği her şey ahiret inancının içine dahildir. Kur'an ve sahih sünnetin haber verdiği altı iman esasına ve içeriklerinin tamamına iman etmeli. İkincisi, altı iman esasının hiçbirinde şüphe ve tereddüt olmamalı. Üçüncüsü, altı iman esası ve içeriklerine kalben yüzde yüz iman etmeli. Dördüncüsü, altı iman esası ve içeriklerinin hiçbir konusuna şirk karıştırmamalı.
Beşincisi, Kur'an ve sünnetin hiçbir konusu inkar edilmemeli, hafife alınmamalı ve tenkit edilmemeli. Altıncısı, iman son nefese bırakılmamalı. İnsanın en büyük varlığı, en büyük zenginliği ve en büyük gücü hakiki imandır. İman hem nurdur hem kuvvettir. Evet, hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir ve imanın kuvvetine göre olayların baskılarından kurtulabilir. Tevekkeltu alallah der, hayat gemisinde emniyet ve güven içinde, olayların dağlar gibi dalgaları içinde seyeran eder. Bütün ağırlıklarını sınırsız güç ve kuvvetin sahibi Allah'ın kudretine emanet eder. Rahat bir şekilde dünyadan geçer. Kabir aleminde istirahat eder. Sonra sonsuzluk diyarına girmek için cennete uçabilir. Bu iman yolculuğunun özeti şudur. İman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül iki dünya saadetini kazandırır. İman hem nurdur, yani insanın içini, dışını, fizik ve ruh yapısını aydınlatır. İlim nurdur, ibadet nurdur ve güzel ahlak da nurdur. İman hem kuvvettir. İmanın insana kazandırdığı her şey aynı zamanda mümine kuvvet verir. En büyük imtihanları bile sabır gücüyle aşar. Hakiki imanı elde eden kişi kainata meydan okuyabilir. İmanın kuvvetine göre olayların baskısından kurtulabilir. Hakiki imana sahip olan şöyle düşünür. Dünyadaki her şeyi yaratan ve yöneten Yüce Allah'tır. Allah Teala izin vermeden hiçbir şey olmaz. Meydana gelen her şeyde pek çok hikmet vardır. Çünkü olaylar ya başlangıç ya da sonuçları itibariyle güzeldir. Böyle bir imana sahip olan bir müminin yol haritası şöyledir. İman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadet-i dareyni iktiza eder.
Böyle bir sonucu kazanmak isteyen mümin, imana küfür ve şirk karıştırmadan hakiki tevhide inanır. Hakiki tevhid inancına sahip olan Kur'an ve sünnete, Allah'a yüzde yüz teslim olur. Yüce Allah'a teslim olan, Allah Teala'nın her türlü icraatına şikayetsiz razı olur ve ona yüzde yüz güvenir. Cenab-ı Hakk'a tereddütsüz güvenerek Kur'an ve sünneti yaşayan hem dünya hem de ahiret saadet ve mutluluğunu kazanır.